Evet. Herkese merhabalar. Canlı yayındayız değerli dostlar. Bakalım canlı yayınımıza kimler katılacak. Selamlar, merhabalar efendim. Merhabalar, merhabalar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandır canlı yayın yapmıyorduk. Evet. Vallahi Sema Hanım, yapacak bir şey yok. Dolar on üç lira oldu ama inşallah da düşer. Faizleri yükseltmeyince dolar çıkıyor. Böyle olması daha iyi, ben söyleyeyim. Sadece bize değil ki, Amerika'daki faiz oranları yüzde otuzları geçti. Dünyanın her yerinde bu sıkıntı var. Sadece Türkiye'de değil. Bilin. Evet. Bakalım kimler ne yazmış. Bırakalım şu dolar euroyu. Allah kahretsin bu faizle dolarla insanların belini bükenlerin. Ne diyeyim artık? Bir şey diyemiyorum artık. Kızdım ha. Evet. Eşim rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin Fatma Hanım. Üzüldüm. Başınız sağ olsun. Evet. Videoyu like'larsanız sevinirim efendim. Melahat Hanım. Devir var mı? Var. Yani bir değişim ve buna benzer bir durum var. Bu da sizi rahatlatacak. Diloş merhabalar, hoş bulduk. Mutlu bir aile tablosu var. Aklında birisi varsa, hayatında biri varsa doğru kişiler süper de olur. Allah rahmet eylesin Fatma Hanım. Mavi gölge. Güç kuvvet, yani ilişki konusunda bir şeyler sağlam, güçlü olacak ve sonuna kadar gidecek.
Nevin Çolak, size bakalım efendim. Bulutlar üzerinde tek başına duran bir kadının olması ilişki konusunda biraz asil bir yalnızlık var. O da biraz ilişki konusunda istediğiniz gibi olmayacağı, biraz daha yalnız kalacağınızla ilgili bir görüntü maalesef. Pınar Kurt, Beyaz Atlı Prens. Kesinlikle aklınızdaki kişi doğru kişidir. Buna da giderse süper olur. Pakize Hanım sana bakalım. Pakize Hanım, dünya geçici bir heves ve durum. Kupa dokuzlusu kadın alacağı bir haberden dolayı mutlu olması. Yeni bir aşk, yeni bir düzen diyeceğimiz bir durum var efendim. Murat Murat size bakalım efendim. Şeytan var. Şu an aklınızda birisi varsa olmaz. Ve bu dönemlerdeki ilişki konusunda bir sonuç değil, belli bir süre daha zaman lazım hayatınızdaki düzen için efendim. Meral Başar. Evlilik, resmiyet, bir ciddiyet, bir düzen sağlamak. Çok da güzel. Aslıgül sırasına gelmediyse kötü bir kart çıktı, bir tane daha seçeyim. Maalesef aslanım, küsmek, kırılmak ve biten bir ilişkiden bahsediyor. O yüzden biraz işin sonu çok da hayırlı gözükmüyor maalesef. Hani o yüzden aklınızdaki kişiyle olur mu zor olur. Erol ve Cansu ilişkisini soruyorsun da bu adama bakarsan burada ağlayan bir adam var. Kupalar var. Hiçbirini istemiyor. Ben bunu da istemiyorum. Bunu da, bunu da istemiyorum. Yani bu adamın hiç kimseyle bir ilerisi düşüncesi yok. Onu söyleyeyim size. Mehmet Erdem, kalkar mı engeller? Art niyet var Mehmet Bey. Biraz zor kalkar. Geç kalkar. Öyle diyeyim size. Sabina, iki bin yirmi ikide güzel şeyler olacak. İnşallah da olur. Sende görünen de o. Yasemin Çay. Beklentiler biraz boş ve yetersiz. Karşılığı yok. Karşıya uzun uzun anlamsız bakan bir durum var. Özlem Özlem. Burada üstü başı yırtık veya sakat gibi bir görüntünün olmanın bir aile düzeni kuramamak, o bahsettiğiniz isimle ilerisinin olmayacağı anlamına gelir. Taner Polat. Kaçmak, terk etmek veya terk edilmek var. O yüzden biraz zor. Şans, şans kısmettir. O yüzden bu konuda şansım ne zaman yaver gelir, ne zaman kısmetinde varsa o zaman olur. Sibel Hanım, hoca, belim çok kötü bak derken neyinize bakayım anlamadım ben. Nasıl bir soru anlamadım. Belim çok kötü, ne olur bak.
Dilara. Dilara, barışmak için bir şeyler yapman lazım. Bulutların içinde bir yıldızın çıkması havadan gelen bir şey, bir durum ve buna benzer bir olaydır efendim. Hiç ummadığımız birinin size yardım etmesi, ummadığım bir haberi almak gibi bir şey. Güzel bir şey olacak ama bir şeylerin olması lazım. Böyle. Bu kartların hepsini bitirdik ya. Düşünsenize yetmiş sekiz, yetmiş sekiz, yüz elli altı kart bakmışız bugün. Yani nereden baksan minimum yüz kişi. E Taner Polat, Allah aşkına bu mahkeme bakımından bakar mısın? Sen bunu on gün önce de sordun. on gün, on iki gün önce de sordun. Yani on gün önceki yorumla bugünkü yorum değişir mi? Değişmez. Başarı sizi bulacak mı? Bulacak efendim. Çok güzel bulacak. Başarı bizi bulacak mı diyen arkadaşım. Persona non grata. Kesinlikle bulacak. Evet. Serap Rüya. Yargıç önemli bir şeyler olacak. Bazı şeylerin kararını vereceğin dönemin geldiği veya geleceği anlamına geliyor. Baktığım kişi de bir daha bakar mısın diyor. İrem aradığı kişiyi bulacak mı? Bulacak mı? Bulacak. Aşık olacak. Sahiplenecek. Hilal Ertekin. Hilal Ertekin size bakalım. Güneş ferahlamak, rahatlamak, oh be dünya varmış demek. Duygusal anlamda hayatında güzel bir şey olacak efendim. Nurdan Kaya size bakmadık mı? <coughs> Su gibi gel, su gibi git. Yani birilerinin gelmesi veya gitmesi anlamına gelen güzel bir ifade. Oh. Hatice'm. Koruma. Bazı şeyler aslında var ya, koruma dediğimiz ne biliyor musun? Hani hayatındaki kişinin aklında senden başkası yok, senin aklında başkası yok. O yüzden bu konuda bir bağlantı kurulacak. Üçüncü biri girmeyecek anlamında. Vallahi beni dinlemiyorlar bazı arkadaşlar. Yani yorum yaptığım kişi yine yazıyor. Ne yapacağız biz? Vallahi ben de öğretmenim de geçmişte kalan bir öğretmenliğimiz var. Nilüfer merhabalar.
Israrla yazan arkadaşlar, vallahi sıkılıyorum. Kurban olayım size ya. Bana bak. <laughs> Üç, bana bak, bana da, bana bak, bana da. Yani bunu söyleyince karşınızdaki insan sürekli görüyor bunu efendim. Bilin yani. Yani hep böyle. İrem Durak ne çok sağ ol ya, merak ettim Allah'ını seversen. Ne çok sağ ol. Sen aşkı bulacak mısın diye sordun. Ben de baktım. Baktıktan sonra bana bir daha yazdın. Sonra bir daha yazdın. <laughs> Hani canlı yayın tamam on beş yirmi saniye geç oluyor. Ne yapayım ben sana tekrar tekrar ses gelmedi, internet kötüydü, anlayamadın. Tekrar tekrar bakayım mı efendim? Ne yapayım? Söyleyin, ben de ona göre çözüm bulayım. Baksak bir dert, bakmasak bir dert. Baktığımızda kızıyor, bakmadığımızda kızıyor. Ya ben bu insanları gerçekten anlamıyorum ya. Vallahi. Yani canlı yayına dikkat edin, yapmıyorum. Yani yapmadı, iyi ki de yapmıyormuşum bu kadar fazla. Kimseyi mutlu edemiyoruz. Mutlu etmek için de uğraşmıyorum. Yani diyorum ki hani bir kendimizi gösterelim, bak biz buradayız, yorum yapalım falan diyoruz. Gene en başa dönüyoruz ya. Bir şey soracağım. Benim gibi böyle canlı yayınlarda herkese tek tek bakan astrologlar var mı? Merak ediyorum. Var mı Allah aşkına? Ben kendimi sabırlı bir, biri biliyordum. Hakikaten artık sabırsız hale geldim. Canlı yayına katıldım ama bana bakmadın. Canlı yayında gördün ama seslenmedin. Benden sonra yazana baktın ama onu bulmadım. Arkadaş nasıl bir iş bu ya? Hayret. Bilmiyorum. Bak ben size diyorum ki iki tane deste bitti. yüz seksen kişiye yorum yapmışım. yüz seksen. yüz seksen. bir, iki, üç, dört. yüz seksene kadar sayın desem saymarken yorulursunuz ya. Biz gene kırmadan bakmaya çalışıyoruz. Bak yani kimseden para mı talep ettik? Bir istekten mi bulunduk? En fazla videoyu like'lar mısınız diyorum. Aman onu da like'lamayın arkadaş. Vallahi onu da yapmayın. Sanki köyü bağışlıyor arkadaş ya. Öyle biri diyor ki senin takipçinim, sen bana bakmak zorundasın diyor. Baba dedim beni takip etme ya. Etme kurban olayım, etme. Bakma. Ya bizim insanımız böyle ya. Biri hayrına bakar var ya. Niye hayrına baktı? Ne çıkarı var? İnsanlarımız böyle olmuş. Böyle olmuşuz ya. Her şeyden bir sebep arıyoruz ha. Birine, biri bana baktıracak. Acıdım kendisine. Dedim ki bakayım. Yaşınız ve burcunuz nedir diyorum. Ya ben size yaşımı burcumu neden söyleyeyim diyor. Yani döver misin, sabaha mı bırakırsın? Hayrıma ha, hayrıma. Ücret talep de yok. Allah'ım diyorum sen. <laughs> Vallahi.
Bilmiyorum artık. Gene bak Facebook'ta yaptım, Instagram'da yaptım. Hiç sorun yaşamıyorum. Buraya gelince böyle oluyorum arkadaş. YouTube'da <laughs> mı oluyor bilmiyorum. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Ya da ben artık buraya gelince mi doluyorum? Dört aydır gelmiyor mu? Bir iki aya gelir o zaman. Biz ben ancak sorulara sorun, kart bakayım. Başka bir şey yapmayalım. E ama anlamıyor insanlar. Nasıl bakacağım ben? Sude Yıldız kurban olayım. Ne kadar yazdın bana ya? Vallahi ne kadar yazdın ya. <laughs> Ne kadar yazdın ya. Yani ben bir şey anlatırken bari iki dakika bir bana bak, benim kartı aç demese ya diyeceğim tamam arkadaş beni dinliyor ya. Dinleyen de yok. Ben konuşuyorum, boşuna konuşuyorum. Hakikaten yani. Canlı yayınları ben yapmamaya karar verdim. Artık yapmayacağım. Çek videoyu koy. En güzeli o. Canlı yayında sinir diyorsun ya, asaplaşma. Günel. Asaplaşıyorum işte. En iyisi asaplaşmamam için canlı yayın yapmamam gerekiyor. Böyle tek tek bakmayacağız. Nasıl bakacağız? Herkes arkadaş beni WhatsApp'tan arayacak. Ha, ücretini yatıracak. Parasını verecek. Ondan sonra falına bakacak. Sonra teşekkür edip bitirecek. En güzeli bu. Böyle, neden böyle oluyor biliyor musunuz? Ben size şunu söyleyeyim. Hani bedava olunca var ya, hani insanlar gider her şey yapar ya. Bu hesap o hesap. Hani arkası kötü bir argo cümle de ben onu kurmak istemiyorum. Hakikaten olmuş. Yani beleş diye dur bir daha baksın. Adamın işine ya, bir daha baksın. Bir daha baksın. Bir daha sor. Bir daha sor. Sor. Arkadaş robot versen var ya. Robot olsa der ki arkadaş benim de bir şarjım var. Bir kapasitem var der ya. Ya ben ne zaman canlı yayına gelsem böyle sorunlarla karşılaşıyorum arkadaş. Ya bana bir şey deme ya. Memnun kalmadım arkadaşım yorumdan. Bana dersin ki ya ben beğenmedim. Bir daha da sorman. Bitti. Üf, püf, ya, ne. Ya böyle konuşunca cinlerim tepeme çıkıyor. Hakikaten ya. Allah. Arabanızı satın Özlem Hanım. Satın.
Zaten. En güzeli video çekmek. Yarından itibaren video yükleyeceğim. Canlı yayın uzun süre yapmayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ha ben gıcık oldum. Sinirlendim. Çıkacağım. Siz bilirsiniz. Aa, burun, hani derler ya burnuma kadar geldi. Ha benimki geçti de. Vallahi. Yok Ebru, ders de vermiyorum. Veriyordum, vermiyorum. Vallahi. Yok, basılmadı. Vazgeçtim kitaptan. Morana. Vallahi Ebru, bilgili miyiz yoksa cahil bir miyiz bilmiyorum. Ya sohbet etme şansımız var mı Nilüfer, Allah'ını seversen. Bak şimdi bir şey soracağım. Bak şimdi iki dakika konuşayım. Yalan yorumlara bak. Bana bir kart açar mısın? Sevgilimle ne olacak? Sınavı geçecek miyim? Ben anlatıyorum ama bu cümleler devam ediyor. Demek ki biz boşuna konuşuyoruz. O yüzden diyorum ki canlı yayınların sayısını azaltmamızın ruhsal anlamda bana ve herkese çok faydası olacak. Aynen öyle. Vallahi takılıyorum ya da ne yapayım? Elimde değil. Yani biz, biz insanlardan nezaket istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Nezaket nedir efendim? Ben sana şöyle bir kart açarım. Bakarım. Aa derim ki kötü. Ya dersin ki bu adam bir şey bilmiyor. Anlatamıyor. <laughs> Beğenmezsin. Katılmazsın. Beğenirsin. Anlarsın. Teşekkür edersin. Biter. Hiç sorun olmuyor Instagram'da. YouTube'a gelince böyle. <clears throat> Neyse bakalım, can sağlığı. Aynen öyle. Evet değerli dostlar, dediğim gibi artık uzun canlı yayınlar yapmayacağını düşünüyorum. Video çekip yükleyeceğiz. En güzeli o. Hakikaten de beni de yormuyor. İyi bakın dostlar kendinize. Görüşmek üzere.